Şeyin temelinde İslam'a bakış açısı yatıyor.
Ve biçilmiş olan elbise bugün Türk milletine dar gelmektedir.
Yazıcıoğlu Türkeş'ten çok farklı olarak Türklüğü arka plana itiyor. İslam'ı öne çıkartıyor.
Misak-ı Milli içerisinde bugün hapsedip bizi o dar elbisenin içine sokmak isteyen anlayış bugünkü Türkiye ve dünya konjüktürü içerisinde, dünyadaki gelişmeler içerisinde milletimizin ihtiyaçlarına cevap verememektedir. Şu anda Türk aleminde meydana gelmiş olan gelişmeler bir Osmanlı anlayışını mecbur hale getiriyor.
Ülkücülüğün dedik çerçevesi Türkiye'nin sınırlarıyla sınırlıdır. İslam birliğini yaymak, İslamiyet'i yaymak, İslam birliğini kurmak diye bir hedefimiz yoktur bizim.
Müslüman Türk milletinin Karahanlı'dan bugün bu tarafa taşıdığı yüce ideal, İlahi Kelimetullah bayrağı olmuştur. İlahi Kelimetullah ideali olmuştur. Dün de benim idealim oydu, bugün de benim idealim odur. İslam Birliği davası diye bir davamız yoktur diyen birisi beni temsil edemez.